Anneme sinir olduğun için mi kaçırdın?
Ne alaka?
Onun yüzünden işten atıldın ya.
Hayır. Babana sinir olduğum için kaçırdım.
Neden?
Çünkü ondan basit bir şey istedim. O da yapmadı. İşte geldik.
Annem içeride mi?
Burası da benim fakirhanem.
Annem karavanda mı? Anne! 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 Yok burada. Yalan söyledin bana. Gidiyorum ben.
Sakin ol şampiyon. Sakin ol.
Ebru. Annem nerede?
Evde tatlım. Babanın yanında.
Aptal! Yalan söylüyorsun. Kandıramazsın beni.
Bana bak. Baban aptal olmadığımı anladı. Beni zorlama. Canını yakmak istemiyorum.
Hani biz kankaydık?
Öyleyiz. Sen benim tek dostumsun. Kaan. Beni yalnız bırakma. Ben seni çok seviyorum.
Ebru? Ebru! Ebru gel Ebru!
Sen hala ne yapıyorsun burada? Niye polise daha gitmedin?
Polis zaten her yerde Ebru'yu arıyor.
Ama Kaan'ı kaçırdığını bilmiyorlar. Onlara söylememiz lazım.
Düşünüyorum Aylin. Hata yapmak istemiyorum.
Neyi düşünüyorsun ya? Parana mı kıyamıyorsun?
Saçmalama.
O zaman ne? Ameliyat mı? Teklif ettin işte, başka ne istiyor?
Beni istiyor. Beni istiyor. Eğer onunla bir gece birlikte olursam Kaan'ı ortaya çıkaracakmış.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok ya.
Ebru! Ebru uyan! Ebru korkutma beni, uyan!
Nefes alıyor mu? Açılın, nefes alsın.
Dur bir dakika. Açılın bakayım. Açılın. Ne oldu burada? Ambulans çağırdınız mı?
Yok, çağırmadık.
Ne duruyorsunuz? Hemen arayın. Solunum var. Tut şunu. Sakın bırakma. Beyne kan gitmesi lazım.
Nefes alıyor. Ebru. Ebru uyan lütfen. Ebru! Ebru biri geldi, uyan! Ebru uyan! Ebru uyan, çabuk uyan, biri geliyor.
Ebru! Açsana kapıyı kızım. Biliyorum içeridesin. Ebru! Kızım. Aile arasında olur böyle şeyler. Ulan ne vurdun kafama be? Az daha ölüyordum. Ebru! Seni seviyorum kızım be. Bak ayağına kadar geldim. Aç kapıyı bir konuşalım. Ebru! Aç konuşalım. Hadi be Ebru.